Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz evime, mutfağıma, kanalıma. Gelin beraber patatesli bulgur pilavı yapalım. Burada bir baş soğanımı doğrayayım. Ne yapıyor? Nasılsınız sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar? İnşallah iyidirsiniz. Allah iyilik, sağlık versin. Hastalarımıza Rabbim Şafi ismiyle şifa versin. Nerede şifa bekliyorsalar Rabbim şifa versin. Kimin ne dileği ne muradı varsa Rabbim versin. Ocağımızın altını açalım. Bir miktar sıvı yağ tenceremize alalım, tavamıza. Ben biraz da tereyağı koyacağım. Biraz soğanım kavrulsun. Ondan sonra biraz da tereyağı koyacağım.
Soğanım kavrulana kadar benim böyle bulgurum kaseyle koyacağım, ölçtüm. Bulgurumu yıkayana kadar soğanım da kavrulsun. Biraz da tereyağı koyalım. Böyle bir kaşık da tereyağı koyalım. Sevgili arkadaşlar, beni buraya kadar küçük bir hatırlama, hatırlatmak istiyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz, abone değilseniz abone tamamen ücretsiz. Beğeni, yorum yapmak ücretsizdir sevgili arkadaşlar. Ufak da olsa bir emoji bırakabilirsiniz. Yeni abonelerimiz gelmiş, hoş gelmiş, sefalar getirmiş. Allah hepinizden razı olsun. Abone olan da olmayanlar da, gelen de gelmeyen de de. Ama bana gelenlere muhakkak kesin dönüş yapıyorum sevgili arkadaşlar. Kimisinin videoları düşmüyor sevgili arkadaşlar. O videoları da başka arkadaşların videolarında görünce muhakkak o arkadaşlara dönüş yapıyorum. Ve de bana gelmişseler muhakkak gidip o videoları izleyip beğeni, yorum yazıp çıkıyorum. Siz de bize karşı bu hassasiyeti gösterin sevgili arkadaşlar. Birbirimize destek olalım. Kime, mesela kimi arkadaşlar var. Bakıyorsun ki beş altı abone olmuş, on bin abonesi olmuş. Bakıyorsun ki daha ben, sen gidiyorsun gidiyorsun bakıyorsun ki sana geri dönüş yapmıyor. Ama günahtır, bu kul hakkıdır. Zaten videolar izlenmiyor, girip yorum yazıp çıkılıyor. Soğanımız böyle kavruldu sevgili arkadaşlar.
Burada da domates salçam var. Ev salçası olduğu için biraz fazla kurutmuşum. Ben suda açtım, öyle tavama aldım sevgili arkadaşlar. Buna da biber salçası değil, domates salçası yakışıyor sevgili arkadaşlar. Tabii yine de damak zevkinize göre biber de koyabilirsiniz. Bunun içine arzunuza göre domates de koyabilirsiniz. Zaten salçam kaynamış. Anne usulü yapıyorum sevgili. Burada da bulgurumu yıkamıştım. Sevgili arkadaşlar, diyorlar bulgur yıkanmaz. Bulgur nasıl yıkanmaz? Kendini kaynatırsın, değirmene götürürsün, getirirsin. O zaman o bulgur yıkanmaz. Annelerimizin yaptığı bulgur yıkanmaz ama biz marketlerde alıyoruz. Muhakkak yıkamamız lazım. O kendin yaptığın, kaynattığını, seçtiğin bulguru değirmene götürüp çektirdiğin bulgurlar yıkanmaz, doğru. Ama bizim aldığımız, biz marketlerde alıyoruz. Bu pilavı annemde gördüğümü, rahmetli kaynanamda gördüğüm gibi anne usulü yapıyorum sevgili arkadaşlar. Aynı kasede de bismillah. Bulgurumuzun üstü geçene kadar suyumuzu katalım. Kimi bulgurlar çok güzel suyu çekiyor, kimisi de çekmiyor sevgili arkadaşlar. Onu kendinize göre ayarlayabilirsiniz.
Benim salçamın tuzu da olduğu için ben biraz az atacağım. Damak tadınıza göre tuzunuzu atabilirsiniz. Şöyle kaynar gelsin. Bismillah. Yemeğimiz kaynamaya başladı. Burada da iki tane patates doğramıştım. Patatesi kaynar geldikten sonra pilavımıza, ondan sonra patateslerimizi katalım. Şöyle ağzını kapatalım, kaynamaya bırakalım. Bir yemeğimize bakalım. Kaynamaya bırakalım. Yemeğimize bakalım. Tamam. Yemeğimiz pişti. Altını söndürelim, dinlemeye bırakalım. Yemeğimiz hazır sevgili arkadaşlar. Bizlere afiyet olsun. Yapıp denemek isteyenlere ellerine sağlık, afiyet şifa olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah emanet olun.